Oo, gördün. Ne yapıyorsun ya?
Nasıl geldi? Nasıl gördük ya?
Dakika bir gol bir attı. Evime gelme seni yaramaz çocuk diyor.
Ama evindeyiz biz. Gitmeyiz ki.
Gidemeyiz ya. Bizim burada işlerimiz var.
Sözünü dinle. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne oynuyoruz?
Ne oynuyoruz?
Scary Teacher.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Scary Teacher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bomba mı yapacağız acaba? Ne yapacağız?
Evet, bugün arkadaşlar Scary Teacher'ın yani kızgın öğretmenimizin yılbaşı ağacını havaya uçuracağız. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Oo, ne kadar süslemiş, emek vermiş bu öğretmen ya. Her şey tamam diyor yılbaşı için diyor. Akşam da kocişim gelecek diyor. Bak şimdi. One, two, three. Uuu, üçe kadar saydıktan sonra ışıklar açıldı ya.
Çok güzel. Çok güzel ama.
Ya biz de böyle bir şey alsak mı evimize? Ama bir dakika şimdi.
<laughs> Bilmem.
Ondan önce görev nasıl olacak?
Bilmem.
Onu düşünelim. Yüsra, şimdi üst katlara çıkalım kızım.
Bilmiyorum. Tamam.
Üst katları... Oo, orası kapalı. Buraya bakalım. Yukarı doğru geliyor. Tamam, buradan hiç bulaşmayalım. Yoksa öğretmenimizle karşı karşıya gelmek istemeyiz.
Neden bu? Burası o. Burası ev mi?
Bu neymiş?
Öğretmen değil ki bu adam.
Kızım <laughs> adama, adama benziyor ama o öğretmen. Bayan o. <laughs> Ya birazcık çirkin olduğu için erkeği mi andırıyor diye düşünüyorsun ha?
Bayan. Erkek mi o?
Hayır ya, bayan baksana. Birazcık sadece çirkin.
Evet ama çok çirkin.
<laughs>
Çok çirkin.
Şimdi sen onu boş ver. Bombalar nerede? Bombaları bulmamız lazım. Öğretmen de zaten dibimizde gezip duruyor. Bu ne? Sprey. Bu sp- Aa evet.
Şura.
Bombaları boyamak için şunu alıyoruz. Şunu alalım. Tamam.
Bombalar üst katta.
Üst kat mı? Kızım başka üst kat yok. Burası ikinci kat zaten. Bu öğretmen de dönüp dönüp dolaşıyor. Buradan çıkış var mıydı? Yoktu. Bir dakika şimdi biz şuradan böyle bir gelelim. Öğretmen tabii ki sol tarafta. Sol tarafta. Karşıda.
Aa her yılbaşı ya.
Karşıda ge- geliyor. Evet geliyor. Oo, gördün. Ne yapıyorsun ya?
Nasıl geldi?
Dakika bir gol bir attı.
Nasıl gördük ya?
Evime gelme seni yaramaz çocuk diyor.
Ama evindeyiz biz. Gitmeyiz ki.
Gidemeyiz ya. Bizim burada işlerimiz var.
Sözünü dinlemiyoruz bile ama.
<laughs> Dinlemiyor muyuz sözlerini onun? <laughs> Senin sözünü dinlemeyecekmiş Yüsra, tamam mı?
Evet.
Bir dakika.
Tamam.
Nerede o?
İğrenç iğrenç öğretmencik seni. Ye.
Orada. Bizi görmedi. Tamam, karşıya geçtik. Şimdi zıpla bakayım.
Ses yapma orada.
Ya evladım zıplasana. Oo, tam kapana yakalanıyorduk. Arkada Aa! Arkadaşlar kapana basarsanız canınız azalır.
Ya neden açmıyor?
Dikkat edin, siz basmayın. Tamam. Buralara baktık. Her yere baktık.
Aa, kahvesini.
Bu bombalar nerede nerede nerede?
Kahve şakacısı da yapalım, kahve şakası.
Burada yok. Yüsra bak, bastım yanlışlıkla. Kahve şakası mı? Fare mi?
Evet.
Fare şakası iler ikinci bölümde olması gerekiyordu galiba. Yapacağız.
Dur dur. Hayır hayır kahve. Kahve dedim, kahve.
Kahve mi? Bilmiyorum. Böyle oyun bize kahve şakası yap derse kahve şakası yaparız. Yüsra, üst katların hepsini gezdik. Üst katlarda yok. Şimdi bodrum katına ineceğiz arkadaşlar.
Tamam mı? Aa, aa baba.
Ne var?
<laughs> Baba çocuk çok komik.
Ne oldu be?
<laughs>
<laughs> Yüsra.
Aa bak şurada bomba.
Bak şimdi. Aa, bulduk. Tamam bu iş. Şimdi arkadaşlar bombayı alıyoruz. Yukarıya doğru çıkıyoruz derken öğretmenimiz indi mutfağa. Hemen şu kapıyı kapatalım ki bizi görmesin. Biz nereden gideceğiz? Ah geliyor. Uhu! Geldi gene, geldi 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 geldi, kaç.
Hadi git de baba. Bombalar ağaca yerleşti.
Ağaca mı yerleştireyim? Bir dakika ya, öğretmenimiz gitti mi ki?
Evet ağaç orada.
Aa, yukarı çıkmış.
Gitti. Aa çok güzel bir ağacı.
Dur şimdi. Arkadaşlar fişi çekmezseniz bombaları taktığınız gibi bum diye havaya uçarsınız. O yüzden fişi çekiyoruz. Şimdi bunlar sarı. Tamam, şimdi bu bombaları yerleştirdik. O lambalar sarı olduğu için sarı spreye boyayacağız. Kırmızıya boyarsak kızgın öğretmen anlar.
Daha takıldı kaldı öğretmen.
Evet, psst, hepsini boyadık be. Evet, sapsarı oldu, tamam. Şimdi fişi de çektik, boyadık.
Git baba geliyor.
Bombaları koyduk.
Git.
Kaçayım mı kızım?
Evet kaç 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 kaç.
Kaçıyoruz buradan. Açtık. Pencereden aşağıya doğru atladık. Bakalım burada gizli gizli hemen yere çökelim şöyle kenardan gizli gizli bakalım.
Uçacak şimdi. Aa,
Öğretmenimiz hiçbir şeyden haberi olmadan geliyor. Bakalım diyor.
ne olacak acaba öğretmene?
Kociş. Bir dakika, bunun kocişi gelecek, kocişi. Ha, kocişim gelecek diyor. Lambaları yakacağım, ona şov yapacağım diyor. O da çok beğenecek. Ama bilmiyor ki bomba yerleştirdik. Bom diye havaya uçacaklar. Ah işte sırada başladı. Kociş bak lambalarıma diyor. Bak bak. Çok harika lambalar yaptık diyor. Bakar mısın diyor. Fişi de takayım da gör diyor. Bak üçe kadar sayacağım diyor. Sonra yanıyor.
Geliyor, hazır mısın?
Hı hı.
Patlasın mı?
Evet.
Patlasın mı?
Evet.
Takıyor. Evet, fişi taktı. One, two, three. Boom. Sen ne biçim bir kadınsın ya? <laughs>
Yanlış yaptık mı?
Hayır, yanlış yapmadık kızım, bölümü geçtik. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadardı. Scary Teacher'la Kocişin'i havaya uçurduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoları sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.